Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicileri. beş soru bir konu serisinin ikinci videosu, iki iki dört oldu. İkinci videosu, ikinci videosu, hey dostum ikinci videosu atomun yapısıyla karşındayım. beş soru bir konunun ne olduğunu artık biliyorsundur yani hani artık anlatmayayım değil mi ben bunu sana? Yani da-, daha önceki videoda anlattım. Tüm konuyu özetleyen beş tane soru var. Bu beş tane soru çıkma ihtimali düşük çünkü çok fazla bilgi içeriyor. Ancak tüm konuyu özetlediği için konuyu hatırlamanı sağlıyor. Bunu konunun arkasından çözebileceğin gibi bekletip bir ay iki ay sonra toplu olarak konuları hatırlamak için de çözebilirsin. Şimdi çözüp bir de sınavdan önce Nisan'da açıp çözebiliriz diyebilirsin. Hatırlamak için çok faydalı bir seri beş soru bir konu. O zaman geçelim mi? Hadi bakalım beş soru bir konu serisinin bu konu hakkındaki soruları nasılmış? A şıkkı diyor ki şey birinci soru diyor ki atom modelleri hakkında verilen aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A şıkkı atomu içi dolu sert küreye benzeten kim bu? Dalton değil mi? İçi dolu sert küre, bilardo topu. Dalton katlı oranları bulan kişi. Elementlerin birleşme oranını kullanarak atom hakkında genel bir yargı çiziyordu. İlk atom modeli olduğu için içinde henüz atom altı parçacıklar yani proton, nötron, elektronla ilgili bilgi yoktu. Ama atomun birleşmesi ayrışması üzerine deney yaptığı için atomlar hakkında çizdiği genel çerçeve doğruydu. Atomu içi dolu sert küreye benzeten, atomun parçalanamayacağını iddia eden, atomların birleşme oranı değiştikçe yeni maddelerin oluştuğunu söyleyen bilim adamı Dalton'du. Doğru. Thomson elektronun yük bölü kütle oranını bulmuştu. Elektronun kütlesinin önemsiz olduğunu, kütlenin protondan oluştuğunu söylüyordu. Üzümlü kek, kek artı yük, üzüm eksi yük. Thomson atomda birbirine eşit sayıda artı ve eksi yük olduğunu, eksi yüklerin kütlesinin önemsiz olduğunu ve tüm kütleyi artı yük oluşturduğunu, yaklaşık olarak tüm kütleyi artı yük oluşturduğunu iddia etmişti. Rutherford hatırlıyorsanız zengindi. Altınla deney yapıyordu. Alfa ışınları gönderiyor. Çoğu kısmı geçtiği için boşluk, az kısmı geri yansıdığı için çekirdek fikrini ortaya atmıştı. Rutherford alfa saçılması deneyiyle çekirdeğin varlığını ve çekirdeğin artı yüklü olduğunu ispatlamıştır. Evet bebeğim. Bohr görünür bölge spektrumlarıyla neyi bulmuştu? Elektronların katmanlarda bulunduğunu iddia etmişti. Görünür bölge spektrumlarını inceleyerek elektronların katmanlarda bulunduğunu. Modern atom modeline göre atom çekirdeğinde proton, nötron, elektronlarsa çekirdek etrafında aa, düzlemsel yörüngelerde değil, üç boyutlu yerlerde yani elektron bulutlarında, başka bir deyişle orbitallerde bulunur demişti. E seçeneği bu soru için yanlış arkadaşlar. Nasıl? Atom modellerinin hemen hemen hepsini baştan sona tekrar ettik değil mi? O zaman atomdaki temel tanecikleri gelin tekrar edelim. Atomdaki temel taneciklerle ilgili çok sık da sorulan bir soru tipi bu aynı zamanda. Bunu sık soruyorlar yani bize.
Tanecik atom numarası, kütle numarası şöyle biraz daha küçültmem gerekecek. Sığmadı ekrana. Evet. Şimdi atom kütle numarası, şuraya nötron sayısını bulayım mı? yirmi dört eksi on iki, on iki nötronu var. on nötronu var. on nötronu var. Şimdi on iki proton, şuraya proton yazıyorum. Hatırlıyorsanız iyon yüküyle elektron sayısının toplamını proton veriyordu. O zaman iki ile kaçı toplarsam on iki eder dersem elektron sayım on. Yüksüz olduğuma göre elektron sayım on. Eksi bir, burası dokuz, o zaman burası on. on eksi bir dokuz olacak. Eşit sayıda elektron bulundurur. Doğru. Y ve Z'nin nötron sayısı aynıdır. Bakın ikisininki de on. Doğru. Çekirdek yükü proton sayısıydı. Proton sayısı en büyük olan X'tir. on iki. Doğru. Nükleon sayısı kütle numarası. Kütle numarası en büyük olan da X. Y diyor. Yanlış. Nötr X'in nötron ve elektron sayısı eşittir. Şimdi X'in proton sayısı on iki. Nötron sayısı on iki. Eğer nötrse elektron sayısı da on iki olur. Çünkü nötr atomda proton sayısı elektron sayısına eşittir. O zaman X'in nötr halde elektronla nötronu birbirine eşit çıkıyor. Evet. E seçeneği de doğru. O zaman ne diyoruz? Şimdi çalış, sonra ağlarsın diyerek üçüncü sorumuza geçiyoruz. Bir fincan çay içi, bir, bir yudum çay içebilirim değil mi? Üçüncü soru orijinal bir soru. bir iki, bir genel bilgi içeren bir soruydu. iki genel olarak her yerde bulunan bir soruydu. üç orijinal bir soru. Benim sizin için yazdığım orijinal sorulardan biri. Güzel bir soru. Şimdi e, aynı elemente ait. Aynı elemente ait dediği zaman bir defa anlamamız gereken şey ne? Protonu aynı. Aynı element veya farklı elementi proton belirliyor. Protonu aynı olan üç tane taneciğimiz var. Bu üç tanecik hakkında bilgi vermiş. bir. X'in elektron başına düşen çekim gücü Y'den fazladır. Bakın elektron başına düşen çekim gücü iki şeyden kaynaklanır. Ya protondan ya elektrondan. Protonu fazlaysa da elektronu çok çeker. Elektronu azsa da elektronu çok çeker. Hani az elektronun olacak ki her bir elektronu daha çok çekebilesin. E bunların protonu aynı olduğuna göre bunun anlamı şu. X'in elektron sayısı Y'den az. X'in daha az elektronu var ki aynı protonla biz her bir elektronu daha çok çekiyoruz. Birden bu bilgi geldi. Y'nin yapısındaki çok dikkat yüklü temel tanecik sayısı. Temel tanecik dediğimiz kim? Proton, nötron, elektron. Hangisi yüklü? Proton ve elektron. Şimdi Y'nin yapısındaki proton ve elektron sayısı nötr atomdan fazlaymış. Yüklü temel tanecik sayısı. Proton ve elektronların toplamı oluyor. Şimdi proton sayısı Y'nin temel taneciklerden protonu nötr atomdan fazla olamaz. Bunlar aynı elementten oluşuyor. O zaman Y'nin elektron sayısı nötr haldeki atomdan daha fazla. O zaman buradan doğal sonuç olarak Y elektron almış, Y anyon çıkıyor. Tamam değil mi?
X'in çapı Z'nin çapı X'ten azdır. Şimdi Z'nin çapı X'ten azsa bunlar aynı elemente ait. Çap neydi? Aynı elemente ait elektron alışverişinde değişiyor. Elektron verdikçe elektron sayısı azaldığı için her bir elektron daha çok çekiyordum. Çap küçülüyordu. O zaman Z'nin elektron sayısı da X'ten az. Hemen şuraya Z'nin elektron sayısı X'ten az diyoruz. Y'nin elektron sayısı X'ten fazla. X'in elektron sayısı da Z'den fazla. Tamam değil mi? Tamam. Buna göre Y anyondur. Kesinlikle doğru. X nötr atomdur. Bilemem. Bakın Y anyon. X'in elektron sayısı Y'den az. Tamam da X de katyon olabilir. X artı bir Z artı iki olabilir. X sıfır Z artı bir olabilir. Yani olma ihtimali var ama kesin mi? Hayır değil. Peki Z katyondur. Şimdi bakalım. Y anyon kesin. X'in elektron başına düşen çekim gücü Y'den fazla. Yani X'in elektron sayısı Y'den az. Şimdi şöyle bir şöyle bir fantazi yapalım mı? Y'nin iyon yükü eksi iki olsun. X'in iyon yükü de eksi bir olsun. Z de sıfır olsun. Bakın. X'in elektron başına düşen çekim gücü Y'den fazla. Evet. Çünkü X'in elektron sayısı Y'den az. Y'nin yapısındaki yüklü tanecik sayısı nötr atomdan fazla. Evet. Y anyon. Z'nin çapı X'ten az. Evet. X'in çapı Z'den fazla. O zaman Z de katyon olmak zorunda değil. Cevabımız yalnız bir. Bunun cevabı e, P D F'de yanlış olabilir. Düzeltip atarım büyük ihtimalle. Size doğru gelir. Benim çözdüğüm P D F'de yanlıştı, yanlış hatırlamıyorum. Anlaştık değil mi? Nasıl? Orijinal miymiş? Bence orijinalmiş. Beni tebrik edin. Beni tebrik eder misiniz lütfen? Dördüncü soru atom türleri hakkında. İzotop, izoton, izobar, izoelektronik atomları. İzotop neydi? Proton sayısı aynı. Peki yetiyor mu? Proton sayısı aynı olan her şey izotop mudur? Hayır. Niye? Tek şart aynı olması değildi bunlarda. Bir de farklı olan bir şey lazım. Yani protonu aynı ama yetmez. Nötronun da farklı olması lazım. Dolayısıyla izotop taneciklerin protonu aynı, nötronu farklı olduğu için kütle numaraları aynı olamaz. Bir gitti. İzoelektronik, elektron sayıları aynı ancak proton sayıları yani çekirdek yükleri farklı. Aynı element kendi kendinin izoelektroniği olamaz sevgili arkadaşım. İzoelektronikte proton sayısı mutlaka farklı olmak zorunda. İzoton, nötron aynı. Neyi farklı? Neyi? E, protonu farklı. E, nötron aynı, proton farklıysa proton artı nötron sayısı eşit olamaz. Yine yanlış. İzobar kütle numarası aynı. Hem protonu hem nötronu farklı zaten. Kütle numarası proton artı nötron diye. Biri farklı olunca diğeri de farklı oluyor. E peki elektron sayısı? Elektron sayısı aynı olabilir.
İzobarda elektron sayısının aynılığı veya farklılığı diye bir şart gelmiyor. Ha, sana izobarların nötr atom olduğunu söylerse, nötr atomda proton elektrona eşit ve izobarlarda proton sayısı farklı olmak zorunda olduğu için elektron da farklı olabilir. Ancak yükleri eşit değilse diyor ya, yani birinin iyon olma ihtimali var. Dolayısıyla izoelektronik de olabilir. Aynı element izoton olamaz çünkü aynı olmanın şartı protonun aynı olması, izoton olmanın şartı nötron aynı proton farklı olmasıdır. Dördüncü sorumuzun cevabı da ne oldu? D seçeneği oldu sevgili arkadaşlar. Hadi o zaman beşinci soru. Beşinci soru. X, Y dördün toplam elektron sayısı ellidir. Y'ninki sekizmiş. Bak X'in proton sayısına X diyoruz. Artı. Y'nin proton sayısı sekiz, dört tanesi otuz iki mi? Artı. üçte elektron almışsın. üçte ekledim mi? Eşittir neymiş? elli. O zaman buradan X'e kaç geliyor? on beş. Buna göre yukarıdaki iyonda yer alan X atomunun nötr elektron dizilimi. Yani on beşi dizmemizi istiyor. iki, sekiz, beş şeklinde dizeceğiz. Gayet kolay bir soruydu değil mi? Çok zor bir soru değildi bu da. Dediğimiz gibi burada maksadımız zaten kolay zor olsun değil. Konuyu baştan sona özetlemek. Tabii araya böyle zor, güzel, üçüncü soruydu değil mi? Gibi sorular da ekliyoruz. O zaman beş soru bir konu bugünlük burada bitti. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, beğendiysen tabii, beğenmediysen beğenmeyebilirsin ama yaz lütfen, rica ediyorum. Sen yaz ki ben kendimi geliştirebileyim. İnan ki buradaki pek çok seri sizin eleştirileriniz, sizin görüşleriniz de geldi. O yüzden eleştirilerini, görüşlerini hiç çekinmeden yaz. Saygı çerçevesinde olduğu sürece her türlü görüşe açığım. Birbirimize, hep canlı yayınlarda söylüyorum, birbirimize hakaret etmeden, birbirimizin kişiliklerine zarar vermeden saygı çerçevesinde her şeyi söyleyebilmeliyiz değil mi? İnsanlar konuşa konuşa anlaşır. Ve tabii ki seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda beraber olmak üzere.